Arkadaşlar bugün sizlerle beraber nulls brawl nasıl indirilir onu göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi nulls brawl burada. Evet. Hop. Beleşeceğiz abim. Aşağıdan abone, like atın. Öyle başlayalım. Zil tuşunu da açın ha. Böyle içerikler geliyor. Neyse. Attınız mı? Hadi o zaman videoya geçelim. Evet, ilk önce Google'a girip nulls brawl yazıyorsunuz. Sonra en üstteki siteye tıklıyorsunuz. Ben bir bakayım. Evet arkadaşlar, en üstteki siteye tıklıyorsunuz. Sonra burada indirmek tuşuna basıp, dur bu reklam. Bunu atlıyorsunuz. İndirme tuşuna bastıktan sonra burada zararlı dosya yazıyor ya. Arkadaşlar ben doğru söylüyorum. Ben indirdim. Hiçbir şey zarar dosya tekrar indirir. Arkadaşlar siz de bu. Burada zararlı dosya olabilir yazacak. Ama bu da yazabilir. O yüzden tekrar indir. Orada yine de indir tuşuna basacaksınız siz. Bakın. Arkadaşlar şu an nulls brawl iniyor. Bakın. Dur. Bir dakika.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bakın. Arkadaşlar buraya getiremiyorum. Ve burada yüklenen şey var ya. O nulls brawl yükleniyor demektir. Evet bakın burada 6 dakika 7 dakika. Hemen bu yüklensin. Ben de yükleyince hemen size haber vereyim. Evet arkadaşlar yükleniyor. Evet arkadaşlar nulls brawl güncelleme. Ama burada şey olacak. Orada yükleyin olacak. Burada aç ya da bitti tuşuna basın.
Ha, ben gene de bekleyeceğiz. Hadi. Ben bekliyorum. Siz de like atın. Evet arkadaşlar. Şu an dosya indi. Durun. Durun arkadaşlar. Şurada. Oradaki şeye basacaksınız. Orada yükle tuşu olacak. Aşağıda bitti tuşunu basacaksınız. Ve alın size nulls brawl indirme. Şşt. Abone, abone, abone.